Herkese merhaba. Ben Alper. Oyuncunun Rüyası kanalına hazırladığı yeni bir video. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Dishonored Onursuz'u oynamaya devam edeceğiz. Şöyle sinirimizi... Çükün yok. Çükü yok. O zaman ben çükü, çük, çüküyorum. Bu bir de bir beyazlar var, bir de bu siyahlar var. Ne fark ediyorlar? Ben onu bi- bilmiyorum. Ee, bir bonkerim var. Bu beyazların çıkma şeyini arttırıyor mesela. Bunlar ne işe yarıyor? Bilen arkadaşlar varsa söyleyebilir. Evet. Yine her yere pat diye giriyoruz. Şimdi görevimiz yukarıda. Yalnız bendeki rahatlığa bakar mısın? O değil de burada bir şeylerin olması gerekiyordu. Buraya vuruyorum, burası parçalanıyor. What is the fuck? Aç bakalım. Ananın! Ödüm patladı. Hadi. Abi şu anda canım yok. Bildiğin şu anda canım yok. Bari ölelim falan, canımız artsın azıcık be. Geç orayı. Merdiven burada. Dur, şurada bir şey var. Kitap. Geç. Ruhlarını. Dur. Buralar ne durumda bilmiyoruz. Evet, şeyimiz azaldı ama. Adam öldürdük. Canımız mı çoğaldı yoksa gitgide artıyor mu canımız?
Ama ben okumu geri almak istiyorum. Adamla birlikte okum da mı yok oluyor? Eğer öyleyse siz benim okumu yiyin. Başka böyle gizli bir dolap molap işi. Ne boktan general odası. General odası. General. General odası amına koyayım. General odası değil. Ruhlar. Aa terbi. Hasiktir. Tallboy sesi. Tallboy olsa iyi. He. Böyle böyle. Ah siktir. Çek yedik. Of. Geçtim. Save. Save save save. Hemen save. Bu sefer yapamam yine diye
Citizens are encouraged to bring any oil in their possession to the city wash at once.
şey yapmadım. Videoyu almadım. <sighs> Orospu çocuğu.
Any caught burning oil is subject to arrest.
Yavaş yavaş. Sakin sakin.
The directive of the Lord Regent himself. We must
Sakince. Hemen bir save. Yoksa sıçacağız. Save yerim kalmadı lan. Dur şuradan birkaç şey silelim. Delete save. Yes. Şurada. Delete save. Yes. Tamam. İnin bitmedi be. Burayı yapan profesörün bacıyı siker.
Yok, buralarda doğru dürüst, doğru dürüst düşman olmadığı için şey yapmaya gerek yok. Burayı bizden yapmaya gerek yok. Ben bu oyunda hep yeni save yaptığım için hiç üstüne şey yapmam.
Would like to remind us that all curfews will be enforced without exception.
Aslında ben hiçbir oyunda üstüne save etmem. Bu arada e, bu bir tuhaf indirimler oldu.
Citizens on the streets after curfew will be treated as hostile. The Lord Regent bids every citizen of Dunwall a pleasant night.
O indirimlerden şey aldım. Knight of the Dunwall D L C'sini aldım bunun. E, bu seri bitince o D L C'den de Davud olarak devam edeceğiz. Ve bu yüzden Davud'la olan bazı şeyleri yapmayacağım. Eee kanka, propagandacı,
Please, please don't hurt me. You're here to kill the Regent, aren't you?
sana hurtmayacağım, merak etme.
Spare my life. I can help you beat him. He makes recordings on audiograph, secrets, some that would destroy him if others heard. Played on this amplifier, his confessions would be broadcast throughout the city. He'll be ruined. The audiograph card you want is in a safe in the Lord Regent's room.
Gelme üzerime.
But I was able to see the combination over his shoulder. nine three five. Trust me, what's recorded on that card will do the trick. Good luck.
Evet, şuraya gitmemiz lazım. Tahminen döndüğümüzde o orada olmayacak. Çünkü ben de olsam ben de orada olmazdım. Bu arada oyunun sesleri var ama bir ara beni bastırdı galiba. O yüzden kıstım. He. He. He, sıçtık. He. Şifreyle ilgili bir bilgi yok. bir, iki, üç denesek. Şuraya baksak. Ha, o şifre eminim bu odanın içinde bir yerde. Ulan bu kadar çok can şeyi koyacağımıza iki tane, aman mana şey koyacağımıza iki tane şey can şey koysaydınız şeylerde şey olur, bayram ederdik.
Resimde de bir ipucu yok amına koyayım. O zaman ne yapıyoruz? İnternet. Beyler buldum. Vallahi buldum. Kapat şunu. Yok. dokuz üç beş. Ne oldu lan ezik? Geç. Aa, dağ dağa dondu lan o. Neyse kapatalım. Çalındığını anlamasın. Salak. Koş. Ne oldu lan? Seni yapan mühendis sıçtı mı? Orospi. Orospi çocuğu. Evet. Tahmin ettiğim gibi yok oldu.
If I explain, then you will see I am not at fault. My poverty
Evet, bunu yaptıktan sonra da zaten ee, korumalar gelmeye başlayacak.
to bring prosperity to because of those scoundrels who waste their days eating and drink without homes or occupations other than to beg for the coin for which the rest of us toil.
Bu yaptığımız neydi? Ee, bu yaptığımız şu bir aşağıdaki kapı açık mı? Açıldı mı? Yok.
Bring the disease bearing and
Ee, bu Lord Regent'ın devlete karşı, halka karşı tam hatırlıyorsam hakaretlerini şey yapan ve böyle sahte propagandalarını söylediği bir di- Ananı sikeyim.
yeah. And the rats, it was as if they sought to undo me. They hid from the captures and bred at sickening rate. Soon it didn't matter, rich, poor, all were falling sick.
Bir diski şu anda taktık şeye.
And then people began to ask questions. The Empress assigned me to investigate whether the rats had been imported by a foreign power. I knew the truth would come out eventually, so there was no other way
Tamam, koş.
Take power by She had to die.
Koş. Şşş. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, evet, Samuel'a dönmemiz gerekiyor. Bu alet bizden miydi hatırlamadığım için bunu buradan çıkaracağım. Aa, uğraşamam. Cidden uğraşamam.
Dur. Şurada bir save. Çünkü burası bizdendi diye hatırlıyorum ama. Ee, garanti alalım kendimizi. Aynen öyle. Şurada bir bunker. Ananı sikeyim. Havada zıplayacağım diye şey yaptım. Ee, evet. Evet orada. Ben bunu görmemiş miyim? O para. Hani rün? Lan siktir. Şerefsiz. Ulan ben geçerken herhalde bazılarınız bana küfür bile etmiş olabilir. Aman kodumun salağı rünü görmedi falan diye. Oh! Öleceğim, öleceğim sandım. Çık. Samuel.
Is it all done?
Götür beni aşkım.
You ready to go back to the pits?
Sevgilim. Götür beni. Go go.
Thanks to you, Corvo.
Ve Hunt Pit'e dönüş.
Big changes. Makes me uneasy, to tell the truth. A small fry like me always gets the worst of it.
Şuraya çıksak.
Maybe it's going to be different now.
Oradan şöyle Aa, Geronimo diye şöyle tam şunun ortasına otursak.
The Regent's gone, the Abbey has a new High Overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar, no doubt waiting to raise a glass with the
Kimse mi bilmiyor be isyankarların burada olduğunu?
Me, I think I'll just linger out here if you don't mind.
Eğer kimse bilmiyorsa cidden yani öyle devleti sikeyim hani.
Reflect on things while we have a moment. Congratulations, Corvo.
Hani isyan edilme hani şey, isyan edilir hani öyleyse. Şşş, şşş. Kanka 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 dur dur dur. Şurada paralar, para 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 pa. Mutlaka para vardır. Bunu da açalım. Her şeyi boz. Şöyle. Bunları da parçala. Ee, İbne yok. Dur bari. Şuradan fare. Buradan da fare.
Attention Dunwall citizens.
Za.
Hiram Burrows, once known as the Lord Regent, is no longer in power.
Did you kill anybody tonight?
Ana Emily.
The illegitimate regime
How many?
Emily kız.
closed.
Kız sarılacağım.
Long live the
Şimdi tuşa basarsam geberecek kız. Dur bari öküz, öküz gibi de yiyelim. Şöyle gider ayak. Şöyle her şeyini götürelim buranın.
Senses.
Oo şak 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 şak. Cibili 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 cibili.
The Lord Farewell to Hiram Burrows, you scheming piece of shit.
Şak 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 şak. Geç geç. Geç.
To Corvo.
Pendleton ışınlandı. Evet.
Have you given Emily the spiritual education?
Fondüp yaptık içkiyi.
The
İçinde ne var falan bilmeden.
The litany and the White Cliff?
Fondüpledik. Girecek götümüze. Girecek götümüze. O fondüp girecek. G- girecek hani. Böyle şimdilerde böyle kafa bulanıklığı. Böyle dedim. Bak girecek. Girmeye gi- girdi. Aha. Aha giriyor. Girme. Aha girdi. Aha girdi. Ekran karıncalanıyor. Ekranımı bozdular.
Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead?
It better have worked. It cost me a month.
Büyülü zehir işe yaradı. Samuel bak bunu götür falan diyor.
Chief Corvo is breathe
Samuel de tamam.
as you wanted.
Ee, Samuel bunun arandığı yere götüreceğim.
You did a fine job.
Remember, we need the body.
İşini yap.
If we come forward with the corpse of the man who murdered the Empress, we'll be greeted as heroes.
Ee, beni hatırladın. Bu, bu vücudu hatırla. Ee, kim o hatırlamayacaklar kim olduğunu falan dedi.
Yes, I regret them You'll be the men who rescued Emily and brought down the Lord Regent.
Ee, Lord Regent Assassinleri şey yaptı.
And his assassin. You'll see to the body, won't you?
Ee, bu beden için orospu çocukları.
Yes, sir. Why I keep sticking my neck out for you eludes me. But I only gave you half the poison, Corvo.
Kim benim için e,
They were watching me good, not close enough.
bunu kimin için yap zehri
Maybe you'll survive it. I hardly blame them for turning.
e, hayatta kalmalısın.
After all the people slaughtered in the name of this cause, it was a crime sustained.
Dön, dön, döneceksin sen.
And maybe they figured it'd be too hard to control Emily with you around.
Ya ben inanıyorum döneceksin. E, Emily'yi kontrol alt edecekler.
Could be they're right on that score. I'll drop you in a boat, and then I've got to ship out myself before they smother me in my sleep.
E,
That's the next thing. Makes the most sense. If you're lucky, you'll wake up and find your way out of this doomed city.
e, şanslısın. Hadi kalk.
If not, well, goodbye.
Görüşürüz. Kalkıyorum. Görüşürüz gibi bir şey ver dedi.